Arkadaşlar herkese merhaba, Fizik Vadisi'ne hoş geldiniz. Bugün yine bir tane bir soruyla karşınızdayız. Sürekli karşımıza çıkan ama aslında farkında olmadığımız soru tiplerinden bir tanesi. Direkt soru olarak gelmez ama sorunun içerisinde bu sıkça karşımıza çıkmaktadır. Siz de birim çevirmelerine çok dikkatli olmalısınız. Hemen soruya geçelim arkadaşlar. Bana diyor ki 72 kilometre bölü saat kaç metre bölü saniyedir? Yani arkadaşlar 72 kilometre bölü saat kaç metre bölü saniyedir? Arkadaşlar burada iki tane çevirme yapmanızı istemiş. Kilometreyi metreye, bir saati de saniyeye çevirmenizi istemiş. Şimdi 72 kilometre 3 basamak aşağı inersek 72.000 metre yapar. 1 saatte 60 dakika, 60 ile çarparsak 3600 saniye. Buradaki sıfırları sadeleştirmeye kalkarsak arkadaşlar 720 bölü 36 yani 20 metre bölü saniye çıkar arkadaşlar. Yani saatte 72 kilometre yol alan saniyede 20 metre yol alırmış. Bu tip birim çevirmelerine çok dikkatli oluyorsunuz arkadaşlar. Soruların içerisinde bunu size çaktırmadan sorarlar. Siz de dikkatli olacaksınız. Bunun gibi videoları beğenmeyi, kaydetmeyi ve bizi takip etmeyi unutmuyorsunuz. Abone olmayı unutmuyorsunuz. Sonraki videoda görüşmek üzere.